Yeni Mahalle Muhtarı Ahmet Koçak. Arazi bizim. Bir çocuğun yakması sonucu herhalde oluşmuş. Balyaların bir kısmı yandı ama şükür ekili alanlara geçmeden itfaiyemiz yetişti, müdahale etti. Yangını kontrol altına almış olduk. Şu anda 100'e yakın balya yandı ama ekili alanlara geçmediği için biz buna şükrediyoruz, dua ediyoruz. O balya artık önemli değil. Önemli olan diğer arazilere geçmemesi. Hasat zamanı vatandaşlarımızın bu konuda çok duyarlı olmasını istiyoruz. Yani sigara izmaritini tutun da işte böyle çevrede ateş yakmalar falan çok tehlike arz ediyor. Allah muhafaza, tam hasat zamanı çiftçi bir senedir buna emek ediyor, bekliyor. Bunu da eğer yakar kül edersek çok büyük bir kaybımız olur. Çiftçiye de emeğine de çok yazık olmuş olur.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.